Merhaba sevgili yükselen oğlaklar. Hareketli bir Haziran ayı bizleri bekliyor. yirmi altı Mayıs'ta Yay burcunda bir ay tutulması oldu ve e, Haziran'a etkileri oldukça yoğun olarak e, Haziran ayına başladık. Yay burcunda gerçekleşen bu ay tutulması bizi daha fazla inançlarımız, objektif olma hallerimiz ve e, dürüstlük konuları üzerinden sınıyor. E, değişken niteliğin fazla olduğu bu tutulmada da e, öngörülemeyen bir takım olaylar ve daha muğlak zeminler e, gündemde. Yükselen oğlaklar bu e, tutulmada daha fazla e, göz ardı edilmiş konular, gizli kalmış meselelerle ilgili bir takım e, netleşmelerin, e, bir takım şeylerin e, belirginleşmesini e, yaşayacaklar. E, bu süreçte e, kişinin kendini daha çok kurban gibi görmekten ziyade e, olaya daha objektif yaklaşmaya e, çalışması e, faydalı olacaktır. Bu süreçte e, kişiler kendilerini daha fazla kurban gibi e, görme yanılgısına kapılmamaları gerekiyor. Olaylara daha e, objektif e, yaklaşmak e, faydalı olacaktır. Aynı zamanda uzaklarla ilgili olan işler ve eğitim konularıyla da ilgili bazı düzenlemelerin yapılabileceği bir dönem olacak. otuz bir Mayıs'ta Merkür İkizler Burcu'nda retro hareketine başladı ve yirmi dört Haziran'a kadar da burada retro hareketine devam edecek. Yükselen oğlaklar daha fazla bu dönemde günlük düzenlerini oluşturma açısından çalışma ortamıyla ilgili ya da sağlık konularıyla ilgili bazı çözümlenmemiş, aksayan olayların üzerine gitmek durumunda kalabilirler. Günlük rutinlerde bazı öngörülemeyen aksamalar söz konusu. Özellikle de dört beş Haziran dikkat edilmesi gereken önemli günlerden. Evet, iki Haziran'da da e, sevgi lisanımızı ifade eden Venüs Yengeç Burcu'na geçiyor ve yirmi yedi Haziran'a kadar da Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Bu dönemde yükselen oğlaklar daha fazla e, ikili ilişkilerinde, e, evliliklerinde ya da işbirliği yaptıkları alanlarda daha yumuşak e, enerjiler barındırıyor olacaklar. Ee, Bazı ilişkiler bu dönemde e, daha ciddiyet kazanabilir, bir üst e, seviyeye geçebilir. Aynı zamanda ortaklı işler için de bu dönem e, olumlu geçecek. dört ve yirmi bir Haziran'da Venüs'ün olumlu açılar aldığı, bu sürecin güzel desteklendiği tarihler.
on Haziran'a geldiğimiz zaman İkizler Burcu'nda bir güneş tutulması gerçekleşiyor. İkizler Burcu'nun yöneticisi olan Merkür retro konumda bu tutulmaya eşlik ediyor ve bizim e, aklımızı e, karıştıran Neptün de bu tutulmaya zorlu bir açı yapıyor. Bu dönemde daha fazla yükselen oğlaklar çalışma hayatıyla ilgili, sağlıkla ilgili, günlük rutinlerle ilgili e, konuları e, gündemlerine alacaklar. Bu alanlarda belki bir takım değişimler, yeni kararlar e, olacak, yeni başlangıçlar yaşayacaklar. Fakat e, yeni başlangıçlar yaşarken bu alanlarda çok fazla mevcut durumu değiştirirken ön yargılı olmamaya dikkat etmek önemli ve aynı zamanda çok da detaylarda boğulmadan daha fazla pratik davranmak, yakın çevreyle olan ilişkide çok eleştirel davranmamak bu süreçte yükselen oğlaklar için önemli olacak. on beş Haziran'a geldiğimizde on beş Haziran'da iki bin yirmi birde üç kere tekrarlanan Satürn ve Uranüs'ün sert açısı var. İlkini on yedi Şubat'ta yaşamıştık. Şimdi on beş Haziran'da ikincisi gerçekleşiyor. Yükselen oğlaklar da e, bu sert açıyı daha çok e, aşk hayatında, çocuklarla ilgili olan alanlarda e, yaşamaları mümkün. Daha fazla e, maddiyatla ilgili konular üzerinden bunları yaşayabilirler. E, bu dönemde e, on beş Haziran civarında e, borsada, şans oyunlarıyla ilgili e, alanlarda ya da e, keyif alınan alanlarda, hobilerle ilgili çok fazla böyle riskli e, e, hareketlerde bulunmamak önemli. E, aynı zamanda özel hayatta yaşanacak dalgalanmalar da mümkün bu süreç içinde. Bu e, dalgalanmaların daha fazla kişinin kendi e, özdeğer algısını zedelememesine dikkat etmek gerekiyor. Mars e, Aslan Burcu'na geçiyor on bir Haziran'da ve yirmi dokuz Temmuz'a kadar da Aslan Burcu'nda ilerleyecek. Yükselen oğlaklar bu dönemde başkalarına maddi konularda destek verebilirler. Bu alanda onlara yol gösterebilirler. Yine finansal olarak başkalarından da destek alıyor olabilirler bu dönemde. Aynı zamanda yükselen oğlaklar için bu on bir Haziran yirmi dokuz Temmuz arası cinsel dürtülerin de oldukça arttığı bir dönem olacak. Özellikle on beş Haziran civarı çok fazla e, abartılı tepkilerden, abartılı olarak kendini ortaya koyma hallerinden uzak durmakta fayda var. yirmi dört Haziran'da ise Oğlak Burcu'nda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay hem yükselen oğlakları hem de yirmi iki yirmi sekiz Aralık arasında doğmuş olan oğlakları yakından ilgilendiriyor, onları daha fazla etkiliyor diyebiliriz. Pek çok alanda bireysel kararların netleşmesi, E, bireysel isteklerin daha fazla gelişim göstermesine destek olan bir dolunay olacak bu. Yalnız finansal konularda yükselen oğlakların bu dönemde risk almamaları önemli. Ve yirmi yedi Haziran'da Venüs Yengeç burcundan Aslan burcuna geçecek. yirmi iki Temmuz'a kadar da burada Mars'a eşlik ediyor olacak. Bu dönemde de yine e, ikili ilişkilerde daha tutkulu, daha coşkulu olma halleri söz konusu. Fakat yirmi sekiz Haziran dikkat edilmesi gereken bir tarih. Ee, özellikle harcamalar konusunda risk almamaya e, özen gösterilmeli. Evet, hareketli bir Haziran ayından bahsetmiştik. Hepimize değişime direnç göstermeyeceğimiz ve verimli geçecek bir ay olmasını diliyorum. Sevgilerimle.